Rise Online diye bir oyun çıkıyor piyasaya. Oyun hakkında çok az bilgiye sahip olduk. 30 Ağustos alfa öncesi sürümde oyunun grafikleri güzel, emek verilmiş. Knight Online'a da göndermeler yapılmış bir oyun. Ama bu oyun ortaya çıkıp biz Knight Online'dan esinlendik diyemiyor. Herkes de bu oyunu Knight Online ile kıyaslıyor. Peki neden? Bölüm 1. Knight Online piyasası. Knight Online bağımlılık yapmış bir oyun. İnsanlar bu oyunu oynamak için zamanlarının önemli bir kısmını ve parasını bu oyuna yatırıyor. Oyundaki itemlar, özel power-up store eşyaları ve karakter satışları hepsi büyük bir piyasanın ürünü. 225.000 TL item mi olur lan? Siz kafayı mı yediniz? Bunlar ne oğlum? Siz oyun oynadınız mı zannediyorsunuz? İki boyutlu bir dünyada üç boyutlu grafiklere sahip bir oyunda bu paralar nedir? Oyun dediğim budur abi veya şu yani. Bu değil. Bu paraya sıfır araba alabiliyorsun lan. Şu 3 oyun içi eşyaya vereceğin paraya şu arabayı veriyorlar. Üstüne de paran kalıyor. Bu kadar parayı oyuna yatırıp oyuna para yatıramayan insanlara tek atınca, savaş bölgelerinde onları kesince rahatlıyorsa bir insan, bu da o kişinin hobisinin ne kadar aptalca olduğunu gösteriyordur zaten. Hobi dediğim basketbol oynarsın ya da bir bilgisayar alırsın, içinde Steam'den oyunlar satın alıp yüklersin, PlayStation alırsın. Hobi budur, maç izlersin, maça bilet verirsin ya da Xbox Game Pass alırsın. Oyun dediğim bunlardır. Velhasıl bu piyasa nasıl oluştu, ne için oluştu bilmiyorum. Paralar korkunç rakamlar içeriyor. Sonra Bitcoin gibi patlamayın, aman dikkat edin. Zamanında Legend of Ares diye bir oyun vardı abi. Adamlar oyunda hileyi bitiremiyorlar diye oyunu bitirdilerdi. Ben de ortada mal gibi kalmıştım. Ne diyebilirsin ki abi, oyun işte, adamlar bu oyunu ebediyen oynayabilirsiniz diye bir vaat vermiyor ki. Aman diyeyim, siz de öyle kalmayın, kendinizi kollayın. NTT Game'in ne yapacağını bilemeyiz. Bölüm 2. Rise Online nedir? Rise Online İstanbul Üniversitesi'nde Teknokent'te roko soft firması tarafından yapılmış bir MMORPG oyunu. Role Playing Gaming, rol yapma oyunu. Grafikleriyle güçlü bir RPG yapmış adamlar. Hakkını vermişler. Zaten videolarını hep izliyorduk. Ama abi bir sorun var. Bu oyun Knight Online'a çok benziyor. Aşırı benziyor. Hatta o kadar benziyor ki Maradon dediğimiz Knight Online'ın bir map'i, ana map'i aynısını genişletip önümüze sunmuşlar. Yani koydukları NPC'ler bile aynı. Sağda solda ikişer tane banka var. Attığımız tamda sağında solunda gate ışınlanmalar var. Oralara gidiyorsun. Pazar sistemi aynı.
Abi bari şu skill barı değiştirseydiniz be, çok belli oluyor çakma olduğu. Okçu sınıfının skill'leri birbirine aşırı benziyor. Warrior sınıfının silahları, Priest'in heal atma şekli vesaire. Oyun başlı başına bir yapıt değil anlaşıldığı üzere. Hatta o kadar çalıntı ki oyunun mekanikleri bile aynı. Combo sistemi, savaş sistemi, ırk seçimi, sınıf seçimi. Abi şu statların info kısmı bile aynı. Sağ altta verilen canavar kestiğimizde gelişen mekanikler, gelişen infolar da aynı. Ha, bu oyun tutar mı tutmaz mı orasını bilemem. Ama Rise Online'a yeniden bir isim koyacak olsaydık adını Knight Online 2 koyardık. Knight Online piyasasının bir mafya vari olması, kolay kolay sönmez bir ateş olması bu oyunu şahlandırır mı orasını bilemem. Ama şu bir gerçek, bu oyun Knight Online'a çok benziyor.